Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda zaten izlediniz. Dolapçıyı yan tarafta bırakmıştık. Videoyu kapattıktan on dakika sonra atladı. Kümesin üstünde gördüğünüz gibi inecek yere. Benim kuşlar da biraz yem yedi. Biliyorsunuz bir önceki videoda postayı yakalayacağım diye. Bayağı bir yedirdim kuşları. Dolapçıymış arkadaşlar kuş bu arada. Bakalım. Atlarsa yakalayacağız. Atlamazsa yapacak bir şey yok. Duruyor orada sakin. Ayağında problem var kuşun. Ya ur var ayağında ya bir şey var. Çünkü konduğu yerde yatıyor yüzü şey totosunun üzerine. Bakalım bir atlasın. Bir akrasyon yapamıyorum. Çünkü elimde ne bir filan var ne bir şeyim var. Yani yapamam yani. Oradan atlamasını bekleyeceğim. Kümes delisi herhalde. Kümese atlayacak büyük ihtimalle. Evet, benim kuş hemen yanına çıktı. Onu yalnız bırakmak istemiyor orada. Bir bakıyor ne yapıyorlar ne ediyorlar. Hemen bir huzursuzluk veriyor benim kuşlar. Niye böyle oldular bilmiyorum. Bakacağız. Bir dökersem aşağı. Şöyle birazcık yem atacağım. Bakalım yemi şöyle yanından atayım bakayım pas verecek mi? Yok, pas vermem diyor sana. Özellikle sana vermem diyor. Niye vermiyor bilmiyorum. Biraz bekleyelim. Bu arada Recep dağıtıyor. Gördüğünüz gibi. Recep klasik Recep. Çok uçuruyor. Seviyor çok uçurmayı. Çok kuşu var. En çok kuş onda var. Kuş. Recep dağıtıyor. Her yerden kaçak geliyor. Ben böyle Recep gibi oynatamıyorum. Çünkü benim kuşlarım bir tuhaf. Çözemiyorum. Bir hafta kuşlara çıkmadım ya kuşlar. Hiç beni tanımıyor bir tane. Recep'im lan bu baska. Aa baskı. Aa kaçak. Dur bakalım inecek mi? Bu buradayken de oynatıyorum. Bu kuşu çok önemsemedim. Dikkat ettiyseniz zaten. Belki bir şey düşürürüm. Recep aşağıdan küme çekti. Şöyle Recep'i de izledim. Aha. Üç kaplan dolapçı mı geldi yoksa? Evet. Reçko dağıtıyor arkadaşlar. Şu arkadaş da Recep'e gidecek herhalde. Acaba onun mu ya? Ayıpla uğraşıyoruz mu? Ama onun değil o kuş ya. Onun kuşları bana inmiyor kolay kolay bu aralar. Alıştırdı çünkü. Evet, Recep'i görüyorsunuz değil mi? Yağdırmasyonu. Yağdır Recep yağdır. Abi dolapçı burada. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum ya. Ay. Esir aldı bizi kuşlar. Şu arkadaş bizi esir aldı. Neyse bu arkadaş. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım mı ya? Nasıl yapalım? Kuşa baksana esir aldı orada çıktı orada inmiyor da. Bir tane mağabaş gibi bir şey geldi. Onu kesiyorum da.
Bizi bir şey indiriyor. Biz burada izliyoruz. Heh, geldim abi. Şşş. Tam tepemde kuş. Şurada. Bakalım düşecek mi bize? Aşağıdan geldi. Hop. Vallahi düştü kuş, direkt yere indi arkadaşlar. Hop. Hop. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Umarım Recep'in değildir. Nefes nefese. Yorgun bir kuş. Kırmızı. Paçalı mı tozluklu mu ne o? Ama Recep'in değil ya. Recep'in olsa bana inme. Aa, çattaki ne oldu? Çattaki. Abi. Ha, çatıdaki. Şu kırmızıyı alalım. Ya Utkum ya. Abicim sen niye gittin ya? Arkadaşlar akıyor mübarek. Vallahi akıyor billahi akıyor ya. O salak nereye gitti çatıdaki? Aa, çatıdaki arkaya yürümüş. Gelmeyecek o. Şurada. Bak bak benim kuşlara bak bak. Bak kırmızıyı da duvara çıkardı bak. O kadar ötecek kuş var. Gel gel gel. Şu anda kuşları tamamen yiyebilir. Yemiyor. Kuş duvara çıktı arkadaşlar. Ayağımın önüne indi. Benim baskıda ısrarla onu ötüyor. Görüyorsun değil mi sen? Baba. Benim kuşlar çok fena olmuş ya. Allah çok fena olmuş. Ha kalktı kuş. Hop. Recep'e mi gidiyor acaba ya? İnşallah Recep'indir. Bakayım. Yo, Recep'e de inmedi. İndi mi Recep'e? Ha inmedi. Recep'e de inmedi. Kuş gitti arkadaşlar. Ha geliyor yine. Vallahi kuş Recep'e de inmedi. Evet benim kuşlar yine şerefsiz. Kuş geldi arkadaşlar. Dur bakayım Recep inecek mi? Yo, Recep'e hiç bakmıyor. Vallahi Recep'e bakmıyor. Ha yo, Recep iniyor. İndi. O da indiriyor bence. O da indiriyor kuşu. Dur geldi geldi bize geldi. Recep indiriyor kuşu, indiremedi. Ha kaplan dolapçı geldi yavru. Arkadaşlar yavru. Lan. Şşş. Kuşların, kuşların içinde kaplan yavru dolapçı uçuyor. Yemin ederim bak. Geldi geldi hop. Ha hop hop hop. Düştü düştü. Benim kuşlar inse kuş düştü. Arkadaşlar. <clears throat> Şu baska ne ya? Ya böyle bir şey yok ya. Bir tane de baska var. Ha indi baska. Dur. Baska benim mi acaba ya? Görüyor musunuz kaçakları? Kırmızıyı Recep indirdi. Onun mu acaba? Bilmiyoruz ki abi. O kaplan da çok güzel dönüyor şurada bakın. Kargaların üstünde gidiyor. Şu. Ah be, böyle bir şey olamaz ha. Vallahi böyle bir şey olamaz. Benim kuşlar çok formda değil mi ya? Evet o kuş da kaldıracak. Bak.
O, bunun oraya konmasının, bu kuşların oraya konmasının sebebi sensin ha. Bıraktın ya öyle başıboş oraya alıştırdın ya. Çıkıyorlar abi oraya, konmuyorlar. Şey yemeye çıkıyorlar, strafor. Kırmızı gitti arkadaşlar bu arada. Kırmızı da Recep'in değilmiş. T nereye gitti kuş?
Bu nereye gitti şey?
Ya Osman Başı'ya gitti abi. Utku Allah sonunu hayretsin, bir şey demiyorum abi. İstediğini yapabilir, serbest.
O kültür var mı?
Hı hı.
Kimi görüyorsa peşine takılıyor.
Baba. Evet, kaçaklar gitti. Bir tanesi yukarıda herhalde. Ona biraz yem atacağım orada. Benim kuşlar kalkıp kalkıp uçup uçup iniyorlar. Şuraya biraz yem atayım bakayım şu kuşa. Yiyor mu yemiyor mu? Orada mı onu bile bilmiyorum ki. Dev gibi yaptık orayı. Bakacağım orada mı? Ha, yem yiyor arkadaşlar orada. Kümesin üstünde. Siz görün, ben görmesem de olur. Bakın nasıl yiyor. Açlıktan ölüyor ama yere gelmiyor. Ben böyle kuşları seviyorum. Recep kırmızıyı yakaladı herhalde. Ya da ona inmedi gitti mi bilmiyorum ki. Arkadaşlar böyle kamera çekip de şey yapmak çok zor. Kuş yakalamak falan vallahi çok zor. Ancak kamerayı bir yere bırakacaksın, gideceksin falan filan, açısını ayarlayacaksın. Kuş burada yemiyor, ön tarafa gelmiyor. Görüyorsunuz değil mi? Benimkilere bak ya. Benimkilerin hepsi şovmen olmuş, şovmen. Şu karaktersiz nasıl alsam oradan ya. Geldi bak. Yemiyor orada. Utku olsa işte alırdı arkadaşlar. Yalnızlık zor. Yalnız video çekenlere selam olsun buradan. Ben onları çok iyi anlıyorum. Gel, gel. Öne getirdim. Yemle kandıracağım onu şimdi. Gel. Yem atıyorum atlasın diye. Yok arkadaş kuş. Kuşun inadını. Ayağı sakat herhalde ya. Kaldırsam bunu ne yapsam? Ya da hiç dokunmayayım. Göster bakalım babuş kuşu. Kuşu göster. Böyle bir posta arkadaşlar. Karakan. Yerde gördünüz zaten. Dişi. Güzel kendi halinde. Açlıktan ölmüş. Dışarıda mı kalmış? Ne yapmış artık? Benim bangolardan biri zannettim ben. Kuşların içine takıldı indi. Reçko ne yapıyor? Recep kuşları kapattı. Yok orada. Arkadaşlar kaçak orada. İnmiyor. Yani şu videoyu o inerek kapatmak istiyorum. Ama orayı belli de abi. Tünede orada. Sazlı bir dolapçı. Bakalım atlatabilirsek atlatacağız. Atlarsa atlayacak. Atlamazsa yapacak bir şey yok. Şöyle bir daha göreceği şekilde yem atayım, belki öne gelir. Gel. Daha ne yapayım sana? Bak gözünün önüne atıyorum yemi. Heh. Çıldırıyor bak, hareketlere bakın hareketlere. Yem, her yem attığımda kafaya bak nasıl bakıyor aşağı. Ha geldi. Benim kuşların şu havaya kalkması çok kolay değil mi? Sabahtan beri iki kova yem attım. Hala havaya kalkıyorlar. Ha, inecek.
Bunu kümese sokarım arkadaşlar. Ölü gibi bu. Hop, nereye inecek? Bak yapma be birader be. Sizler var ya kırmızı baskılar falan şansını çok zorluyor ya. Göndereceğim yani, az kaldı. Atla abi yere atla ya. Ne işin var orada? Karşıdan bir şey geliyor. Bu ne? Baska mı bu? Şöyle bir kırmızı bir şey gidiyor ama. Şşt. Ha. Benim kuş yine yanına çıktı bir tane. Yani kuşu arkaya götürdü. Sağ olsun. Ne olduğunu merak ediyorum. O yüzden dolapçı da neyi var, ayağım şiş değil mi onu merak ettim. Ha geldi. Orada geziyor. Ne oldu, uçmak mı istiyorsunuz? Birazdan sizi uçuracağım, rahat olun. Gel şöyle bir önden yem atayım bakayım atlayacak. Aha, oraya çıktın ya, sana madalya vereceğim ha. Mavi baska. Madalya ben de birader. Ha, attım oraya attım. Aynen aynen. Attım oraya enayi seni. Attım oraya attım. Bak bak oraya atmışım buraya. Kuş kümesin üstüne tünedi ya. Baba.
Ne oğlum?
Yattı orada ya.
Kümesin üstünde mi?
Ha, orada. Benim kuşlar da yanına çıkıp çıkıp duruyor. Gel.
Aç değil değil mi?
Aç aç ölüyor. Orada yiyor, burada yemiyor.
Niye ya buraya niye?
Ona son yemimi atacağım şimdi. Sihirli yemim. Benim Arap dolapçıya bak ya Allah'ım. Burada yemiyor ne bileyim baba. Bir konuşsana. Bir konuş istersen.
Kuşla mı konuşayım?
Aha. Bir, bir rica et ya kuştan.
Bunu ne yapayım bunu?
Tut onu elinde. Baba at, at onu içeriye.
Gel yapayım.
Dur bekle ama dur. Benim kuşlar çatır diyor baba dur. Dur benim kuşlar çatırdamasın, kuş da kalkmasın. Kuşu yakalayalım bari. Bu kadar çektik, finalinde kuşu yakalayalım. Ne olduğunu görelim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bu kuş yere atlasın. Size çekeceğim bu kuşu. Ne olduğunu. Benim kuşlar yine huzursuzlandı. Bahane arıyorlar arkadaşlar benim kuşlar uçmaya. Eskiden uçmadıkları için şikayet ediyor. Şimdi de çok uçuyorlar diye. Bak bak. Bak bahane arıyorlar. Bak çatırdayacaklar. Bak.
Hmm. Hayret ya.
Ha, gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne dedim? Bahane arıyorlar. Ben huylarını ezberledim artık.
Vuruyor aklını.
O baskı kaçak bana inecek de nasıl ineceğini bilmiyor. Dur bakayım şuradan gelirse indi. Çıkmadı. Buraya inecek o baskıya. Bakıyor buraya. Şuradan geçeceğim arkaya. Kaçağı da hiç umursamıyorum yukarıdakini. Baskıya bakacağım. O baskıyı ben yakalayacağım arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim. Çıldırdım. Vay vay vay. Kuşlarım nasıl kızmış. Oğlum sen bizi var ya hayattan kopardın ha. Harbiden hayattan kopardın birader ya. Arkadaşlar kuşu orada bırakıyorum. Videoyu yavaş yavaş kapatıyorum. Ee, kuş atlarsa zaten çekeceğim. Söz bu videonun sonuna ekleyeceğim. Dur bakayım yine ön tarafa geldi belki atlar. Arkadaşlar orada fileyle alırım da. Yalnız benim bütün kuşlar çatırdar. Sıkıntıya gireriz. Kuşlar da biraz doydu şimdi. İndirme takımla. Aha, kuş kümesi atlayacak bir dakika. Vallahi kümese baktı. Bu kuşlar doydu, ötmeye başladı. Şu kara kanadı falan bir yolayım diyorum ya. Ha, tüye giremiyor. Komple onu bir yolayım da bir rahatlasın hayvan ya. Nefes alsın. Kuyruğundan alabilir miyim acaba onu? Bir dakika. Beni görmezse kuyruğundan alabilirim onu. Bakma. Arkadaşlar kuyruğundan alacağım. Kalkma be. Ayağa kalkma, otur. Ya nasıl bakıyor bak. Altına girersem kuyruğundan alacağım onu. Ah kuyruğunu çekti. Vallahi kuyruğunu çekti. Alacaktım kuyruğundan. Tam kaşını kendi alabilirim. Arkadaşlar boy yetse var ya orada vurdum ona şu anda biliyor musunuz? Tam bir altındayım. Ne oldu? Aa, benim bu kırmızı baska var ya. Yavaş yavaş beni gönder diyor ya. Çok lanet oldular iyice ya. Benim kuşlar yine uçma pozisyonu aldılar bu arada. Kuşları artık ezberledik. Gel. Gel gel gel. Şu kuşları içeri bir yem atayım. Bir taktik değiştirelim. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Bakalım içeri atlayacak mı? Gel.
Gel. Şuradan yem atacağım. Bakıyor arkadaşlar, hareketli. Gel. Ya hayvan gelmek istiyor da. Al lan. Gel. Her taktiği deniyorum. İçeri de yem attım. Aşağıdan bir şey geliyor. Recep'e doğru. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum gerçekten. Yani her sonlandırıyorum dediğimde kuş hareketleniyor. Ne oluyorsa anlamadım. Yine hareketlendi. Ha geldi bakın ne geldi. Şimdi tekrar içeriye yem atacağım. Atlatabilirsem içeri atlatacağım onu. Yemi görüyor musunuz? Bak nasıl atıyorum bak. Yeme bakın. Şu ucuda alabilir miyim onu ya? Şuraya yem atabilirsem. Bir dakika. Arkadaşlar kaldırayım ya şöyle. Şöyle biraz mecbur bırakayım onu. Yok ya, arka tarafa gidiyor karaktersiz. Yine arkaya gitti. Haydi görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Gelirse ekleyeceğim videonun sonuna. Bakın sizden diyeceğim. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Evet arkadaşlar, kuş biraz hareketlendi. Gel. Yemlik sallıyorum. Yemlik sallıyorum. Videoyu tamamlamak istiyorum. Size de söz verdi. Uf, ne döndü demek. Şimdi ölümüne bir balçık yem atıyorum bizim kuşlara. Bakalım atlayacak mı? Evet bakıyor. Güm. Evet. Arkadaş ne damar varmış kuşta, hop. İndi. Bunda ne var ya? Ayağında mı uğur var? Bir yerinde uğur var ama. Bunu ben kümese sokarım arkadaşlar. Şunu geldi geldi. Su mu içecek o? Dur bakayım. Su içerse alırım. Ölüyor. Şöyle bir yem atayım. Arkadaşlar diyorsunuz değil mi? Öldü. Şöyle alırken de bir çekeyim. Gördünüz mü? Ayağında uğur var. Bunu atarız arkadaşlar. Bu
Aferin ona. Sen niye böyle bu kadar naz ettin ya? Oo.
ne nazlıymış arkadaş. Videoyu tamamlatmadı bize be.
Vay anasını.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kuşu da yakaladık. Bunu da finalinde yaptım söz verdiğim gibi. Haydi Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kuş dolapçı arkadaşlar. Ayağında elinde ayağında uğur var. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.